Paspatur Çarşısı tarihi dokusu, taş evleri, geleneksel mimarisi ile yerli ve yabancı birçok ziyaretçinin ilgi odağı oluyor.
Paspatur Çarşısı, pek çok farklı ürün yelpazesiyle ziyaretçilerine hizmet sunuyor.
Çarşı içerisinde mozaik lambalardan seramik ürünlere kadar birçok hediyelik eşya bulunuyor.
Paspatur Çarşısı'nda her ne kadar turist yoğunluğu yaşansa da, esnaflar ekonomik zorluklar ve artan maliyetler nedeniyle zor günler geçiriyor.
Çok şükür Paspatur çok güzel ama işlerimiz biraz zayıf geçiyor. Geçen sene daha iyiydi. Bu sene biraz ekonomi pahalı olduğu için insanlar gelemiyor. Türkiye biraz hafif pahalandı. İngiltere'de her şey çok pahalı. Fethiye'ye pahalı diyorlar. Fethiye aslında pahalı değil. Biz de geçen sene aldığımız ürünleri elli liraya altmış liraya alırken şimdi ürünlerimiz daha çok pahalandı. İnsanlar üstüne artı yüz elli iki yüz lira daha, daha çok pahalı şeyler koyuyorlar. O yüzden bu sene sezonlar biraz düşük.
Sezonumuz kötü. Ee, ilk başlarda güzeldi. Geçen sene çok İngiliz vardı. Bu sene İngiliz yok. Çok Rus var. Ee, yani sezonumuz gerçekten kötü. İşte bekliyoruz. Geçen sene e, şu baharatları mesela yüz gramını kendimiz yüz liraya alıyorduk. Şimdi iki yüz elli liraya alıyoruz. Gerçekten yüzde yüz zamlandı. Durumumuz gerçekten kötü. Sezon bitti.